Şerike leke lebbeyk. İnnel hamde vel nimete leke vel mülk la şerike lek. İnşallah bu telbiyeyi getirin çok sıklıkla. Kulluğumuzun nişanesi, ifadesi, varlığınızın nişanesi çok kıymetli bir duruştur. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allah razı olsun. Sağlıklı bir şekilde salimen gönderip ganimen geri memleketlerimize döndürebilmek üzere. Başka bir ülkede, başka bir ülkenin topraklarında, o ülkenin kurallarıyla kısıtlı bir süre zarfında istiyor, gayret istiyor. Bizler de bunun için buradayız. Rahman'ın misafirlerine, sizlere hizmet bizim için büyük bir şereftir. Tavşan'dan yola çıkarız ayın on yedisinde. Deriz ki uçağımız şu saatte kalkacak. Varız havaalanına. Hava muhalefeti olur, teknik bir arıza olur, başka bir sebep olur. Uçak gelmez mi? Gelmez. Bekler miyiz havaalanında? Bekleriz. Kaç saat bekleriz? E bu kardeşimiz bekledi. Kaç saat? on saat. Beklenir. E İnşallah olmaz. Ha bunları niye söylüyorum? Yani organizasyon ciddi manada çok büyük. Ama her yıl çok şükür elhamdülillah Arap hükümeti tarafından en iyi hac organizasyonu yapan ülke seçiliyoruz. Ben çok fazla uzatmayacağım tabii ki Müftü Hocam da programlar var. Buradan da Domaç'a geçeceğiz. Bir iki teknik hususu ben size izah edeyim. Belki anlatılmıştır hocam ama tekrar da olsa faydalı olur inşallah. Onlar hac emanet hesabına ne kadar para yatıracaksanız riyal olarak. Yani siz Türk parası götürün, onlar riyale çeviriyorlar zaten. Diyelim ki beş bin riyal hac emanet hesabına para yatırdınız. Orada bizim bürolarımız var. Hac emanet büroları. Hocalarıma sorarsınız, hocam bu hac emanet bürosu nerede? Şu çok kullanışlı, hacı da yani parasını da güvende tutmak adına yani ben tavsiye ederim. Ben gittiğim zaman bütün hacılarıma bunu tavsiye ettim ve yaptırdım.
Seminerle ilgili.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Tavşanlı İlçe Vaizi Ramazan Akyol Hoca ismim. Ee, bu yıl inşallah Allah nasip ederse biz de hacda görevli olmak üzere gideceğiz hac farizasını ifa etmek için.
Kütahya İl Müftülüğümüz ve Tavşanlı İl Müftülüğümüzün bünyesinde e, bu yıl hacca gidecek olan hacılarımız için iki günlük bir seminer icra eyledik ilçemizde. Bu seminerdeki amacımız hacılarımıza hac farizalarını en güzel bir şekilde yerine getirebilmelerini ve e, bu vazifede gereken sevabı alabilmelerini için elimizden gelen bütün gayret çabayı göstermiş olduk. İlk günkü programda bizi e, hacca götürecek olan kafile başkanımız Emet İlçe Müftümüz İsmail Çınar hocamız bizlere haccın öneminden bahsetti ve hacda dikkat etmesi, edilmesi gereken hususları ve tecrübelerini bizlerle paylaştı. Onun ardından e, Sabahattin Altıntaş hocamız, doktorumuz da bizlere e, sağlıkla ilgili hacda karşılaşacağımız sıkıntılar üzerinde seminer verdi. Onun ardından da bayan hacılarımıza yönelik ilçe vaizemiz Ayla Çalı hocamız da bayanlara yönelik özel hallerle ilgili bayan hacılarımızı bilgilendirdi. E, Kütahya İl Müftümüz İrfan Açık hocamız e, bizlere haccın önemini ve yılların vermiş olduğu tecrübelerini paylaştı ve o tecrübeden elde ettiği birikimleri hacı adaylarımıza çok samimi bir şekilde paylaştılar. Onun ardından ikinci seminerimiz ise yine Kütahya e, Şube Müdürümüz de hac, hacla ilgili yine e, bizlere e, dikkat etmemiz gereken e, şeylerde, bavullardaki e, kilolar ne kadar olacak onlarla ilgili bilgi verdi. Birkaç müjde verdi. Bavullara kılıf müjdesi ve de her hacımıza da özel hat verilecek. Bu yıla has Diyanet İşleri Başkanlığımız e, hediye olarak bütün hacılarımıza hat vereceğinin müjdesini verdi. <clears throat> Onun ardından da ilçe vaizimiz Ali Baksı hocamız ise haccın yapılışını kısaca bizlere özetledi. Ee, yine hacla ilgili olan tavaf, e, say, e, ihram bunlarla ilgili bilgilendirmeleri bizlere paylaştı. Ve en sonda kafilede görevli grup hocalarımızdan en tecrübeli olan Tekin Akkoyun hocamız da haccı ve umreyi kısaca bizlere özetledi ve çok verimli bir e, seminer oldu. Bu da amaç sadece bir adımdı. Asıl e, bilgilendirmeler inşallah biz ilk Mekke'ye gideceğiz. Orada otellerimizde olacaktır inşallah. Bu bir ilk adım olarak daha e, ciddi bilgilendirmeler inşallah Allah nasip ederse e, hacca gittiğim, gittiğimiz otellerimizde, yerleştiğimiz otellerde olacaktır inşallah. Rabbim Celle Celaluhu hacca gidecek olan kardeşlerimize salimen gidebilmelerini, hac farzlarını en güzel bir şekilde yapıp ülkemize, özellikle beldemize, Tavşanlımıza gelebilmelerini nasip eylesin.